Merhaba, merhaba canlarım, ciğerlerim. Evet, biliyorum bir ay oldu. Yalnız beklememin sebebi şu cloud gaming servislerinin bir toparlanmasıydı. Çünkü yeni çok fazla haber yoktu. Öyle eften püften şeyleri de çekmek istemedim. Ama şimdi güzel 3 video hazırladım sizin için. Bu şimdi atacağım video ise yani ilk gelecek video, şimdiki video. Çok denememi istediler. Hani PS Plus Premium'da oyun nasıl, akıcı mı? Oyunlar neler var? Yeni eklenen oyunlar neler var? Genellikle oyun dener misin abi? Hani aranjörbey ona göre biz hani aylık veya işte senelik ya da 3 aylık. 3 aylık mı vardı, 6 aylık mı vardı? 3 aylık vardı galiba. Ona göre alacağız dediler. Ve ben de oyunları denemek istedim. Şimdi dipnot düşeyim. 7 günlük deneme süresi başladı biliyorsunuz Premium'da. Bu İngiltere'de ve birçok ülkede var. Yani herhalde ama 5-6 tane ülkede var galiba yanılmıyorsam. Şimdi nasıl alabiliriz diyorlar. Ben aslında almayı gösteririm. Fakat YouTube yasağı var. Yani çünkü Türkiye'de olmadığı için bunu öyle Türk kartıyla <clears throat> alamıyorsun ve başlatamıyorsun bir haftalık denemeyi. Yoksa 7 gün deneme alabiliyorsun ve 7 gün içinde istersen gözüne kestirdiğin 3-4 oyunu bile bitirebilirsin. Hiç problem değil ama öyle alamıyorsun işte. Yalnız burada kafayı çalıştırabilirsin. Dersin ki abi bu adamlar benden ne istiyor? <clears throat> Birincisi atıyorum İngiltere'den üyelik açtığınızı farz edin. Benim diğer PS Plus Premium nasıl kullanılır, İşte nasıl üye olunur videoma giderseniz orada zaten anlattım. Hani adresi ne yapacağınızı, nasıl üyelik alacağınızı. Ondan sonra kart ekleme bölümünü de orada anlattım. İşte orada İngiltere'de bir tanıdığınız olabilir. Ya da 7 günlük deneme başlatabileceğiniz ülkede, artık hangi ülkelerse bakarsınız ona. Orada bir tanıdığınız olabilir. Ona bir rica edebilirsiniz ya da birazcık bunun üzerinde durup nasıl alabilirim, nasıl bir yöntem izleyebilirim? Çünkü PS Plus Premium diyor ki zaten eski PS Now biliyorsunuz yani akıcılık falan muhteşem. Yani PS Now'da da ben hiç acı çekmemiştim. Hani yok aman dondu, kastı gibi hiçbir şey yaşamamıştım. Çünkü gerçekten çok stabil bir sistemdir. Cloud Gaming sistemidir. O yüzden PS Now'ı ben senelerce kullandım.
PS Plus Premium'da sadece adı değişti. Yani aynı altyapı, aynı arayüz. Zaten göstermiştim. Şimdi de göstereceğim. Yeni çok beklediğim de bir oyun eklendi. Ama şimdi şuraya döneyim. PS Plus Premium diyor ki abi adresin ve kredi kartı bilgilerin, işte kart numarası falan filan. Benim diyor bir haftalık deneme vereceğim ülke olmalı. Tamam, adresi hallettin. Şimdi diğeri kaldı. Yani bunu da halledersen sana diyor açarım. Çünkü üyelik başlattığınız zaman bir haftalık deneme gözükmüyor. Bir aylık, işte 3 aylık, 12 aylık paralar yazıyor yanında. İşte bilmem kaç euro, kaç sterlin gibi paralar yazıyor. O denemenin yazması için orada kart ekle bölümünde şeyi girmeniz lazım. Hani o ülkenin kartı olması lazım. Ondan sonra görebiliyorsunuz. Yani bunun bahsedeyim. Hani video çekmemi bekleyen varsa bununla ilgili yasak. Çekemem. Yani onu söyleyeyim size. Şöyle dipnot olarak beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz efendim. Sizleri seviyorum, cansınız. Şimdi bir geçelim, bakalım. Evet. Days Gone'ımız var. Zaten vardı. Stray eklendi. Bu kedili miyavlu oyun eklendi. Direkt kütüphanede gördüm. Böyle kaldım. Çünkü ben bu oyunu oynamak istiyordum. İki arada bir deredeydim. Alayım mı, almayayım mı, alayım mı, almayayım mı? Bir baktım kütüphaneye eklenmiş. Stray. Ondan sonra Final Fantasy gelmiş. Metro gelmiş. Metro'nun biliyorsunuz en son grafikleri mükemmel oyunu gelmiş. Dead by Daylight zaten burada. Avengers burada. Ondan sonra başka başka başka. Hemen şöyle bir göstereyim, sonra oyuna geçelim. Assassin's Creed'ler bu arada gelmiş. Valhalla'sından tut işte Ezio Collection falan filan. Hepsi gelmiş. Ice Age. Onu geç. Spider-Man, bakın çok karıştırılıyor bu. Spider-Man'in bu son çıkan Miles Morales olanı. Yani diğeriyle karıştırmayın. Abi işte öyle üye oldum, satın aldım ama Spider-Man yok. Miles Morales var. Zaten Miles Morales vardı. Bir ara Spider-Man geldi PS Now'ken. Sonra bir iki ay kaldı gitti diye biliyorum. Ghost of Tsushima'mız var. Ondan sonra şunu geç. Horizon Zero Dawn var ve God of War.
GOW'umuz da burada. Yani oynamak isteyenler buradan da oynayabilirler. Ve en en güzeli The Last of Us Remastered var. Bu yeni çıkan remake mi dediler. PC'ye çıkan, emin olun yani dinamiklerde hiçbir farklılık yok. Grafiksel olarak sanki hani high ayarda, yani yüksek ayarda değil de ultra ayarda oynuyormuşsun. Yani bir tık fark var. Bir de yüzler değişti biliyorsun. Animasyonlar birazcık değişti. Ama yani sen gel şunu ağzının tadıyla çok güzel bir şekilde oyna. Yani The Last of Us'ı bu versiyonunu ben çok seviyorum. Ve yorumlarda, hani incelemelerde de görebilirsin. Şimdi önce bu PS Plus Premium'u kullanabilmek için yani Gamepad'iniz olacak, net Gamepad'iniz olacak ve DS4 Windows'u indirin, kurun. Bunu çalıştırmadan giremiyorsunuz çünkü. Yani oyunda oynayamıyorsunuz. Sesini açmayı unutmuşum. Evet. Şunu aşağı alalım. Bunu kapatalım. Tamamdır. Şimdi yukarı geldik. Neredeydi bizim oyunumuz? Önce bir kedili oyuna girelim. Stray. Buna bir girelim. Bakın tıklıyorsunuz direkt start. Muhteşem bir sistem bu cloud sistemi. İşte ben indirip yüklemeyi sevmediğim için. Ha yoksa bilgisayara bütün oyunları yüklerim yani. Ama abi iki çeşit zaten cloud kullanan var. Bir, indirip yüklemeyi sevmeyenler. İki, sistemi yani kaldıracak sistemi olmayanlar. Yani o yüzden cloud gerçekten candır. Ben her zaman söylüyorum. Cloud güzel bir şeydir. Kullanın abi. Kullanın. Oyunları hele ki şu devirde sistem toplayamıyorsun, alamıyorsun, yapamıyorsun. Zaten inşallah güzel bir sürprizle de geleceğim. Ve yolları da açık olur inşallah. Bir toplantımızı yapalım. Ona göre güzel bir cloud servisi videosu gelecek. Şimdi şuna bir start diyelim. DS4 Windows'u başlattık. Start'a basalım. PS4'ten stream ediyormuş bu arada. Herhangi bir sorun var mı kayıtta? Yok. Tamam, okey. PS5'ten stream ettiklerinin yüklemesi daha kısa. Bu arada onu söyleyeyim. PS5'ten stream etti hangisi var şu anda bilmiyorum ama şöyle biraz daha şu tarafa çeksem. Evet.
Yüklemeler çok iyi, grafiksel olarak çok iyi. xCloud'la yarışır seviyede grafikler. Onu da net söyleyeyim. Rahat olun. Gönül rahatlığıyla da alabilirsiniz diyorum. Neden diyorum? Bunu da ekleyeyim. Ben hep kart olarak aldım. CD Case, Shop.net gibi sitelerden PC Now, İngiltere işte UK bir aylık kart aldım. Redeem kodunu girdim. Diğer videoda anlatıyorum redeem kodunu nereye gireceksiniz falan filan. Çok sesi yüksek değildir umarım. Değildir galiba. Şöyle biraz daha kısayım. Ve rahatlıkla kullandım senelerce. Ben bir ban yemedim. Benim çevrem ban yemedi. Ban yiyeni de duymadım. Şimdi duydum dersem yalan olur. O yüzden kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Gecikme gerçekten yok. Şöyle söyleyeyim, şu an 50 megabit internetle kullanıyorum. Upload çok önemli değil ama onu da söyleyeyim. Upload'um da 8. Ayrıyeten bilgisayarımda herhangi bir virüstü, güncellemeydi falan filan yok. Modemim normal modemlerden, öyle son sistem modemlerden değil. İhtiyaç duymuyorum. Kedimiz de ortaya çıktı canım benim. Bir start game'de diyeyim. Bir denemiştim. Şuradan devam edeyim. Birazcık denemiştim. Continue diyelim. LAN kablosuyla bağlanıyorum. Cat 6. Daha başka neyden bahsedebilirim? Yani Cloud Gaming'i hala şey zannedenler var çünkü. Sadece internet hızı önemli zannedenler var. Abi her şey önemli. Ya onu söyleyeyim. Bakın hiçbir gecikme yok. Kedimiz burada. Miyav. Tekrar miyav. Şöyle gidelim. Miyav. Okey. Gelin abi. Hep beraber gelin benim chat'e. Gelin oğlum. Şöyle bakayım. Evet, güzel. Şöyle X'e mi basıyoruz? Neye basıyoruz ya? Hah. Tamam. Bakın. Şöyle yansımalar falan filan. Şöyle de bir göstereyim size. Hiçbir şekilde donma, kasma falan yok. Şu an tertemiz akıyor. Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan aşağı falan filan. Evet, stream'imiz böyle. Hemen bundan çıkalım. <clears throat> Şöyle quit diyeyim.
Ve sistemler arası şey oldukça, yarış oldukça bu bizim işimize yarayacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü xCloud'un sene sonuna kadar gelmesi düşünülüyor Türkiye'ye. Stadia'nın gelmesi muhtemel çünkü Stadia bayağı Türkçe oldu. Yani Türkiye ile ilgili şeyler paylaşılmaya başlandı. Stadia gelecek. Yerel bir fiyatlandırmada da gelirse muhteşem olur. Stadia'nın videosunu da çekeceğim. Bu arada çok küçük paralara inanılmaz oyunlar alabilirsiniz. Hatta ben Metro'nun bu oyununu, yani 3. oyunu oluyor. 3. oyununu 0 TL ile aldım Stadia'dan. Ve üyelik almasanız bile oynamaya devam ediyorsunuz. Stadia açık kaldığı süre boyunca. Şimdi bir de The Last of Us'a girelim. Çünkü dene diyen de çok olmuştu bunu. Bir de The Last of Us'a girelim. Bakalım, videoyu sonlandıralım. Bunda nasıl? Sony bu işe biraz daha yatırım yapmalı ama. Onu söyleyeyim. Ayarlar kısmı yok. Ayarlar kısmı gelmeli. Bunları getirirler ama şu anki hali bile çok iyi. Şöyle bir deneyimimden bahsedeyim. 10 megabit mi? 9 megabit internetim vardı. Daha VDSL yoktu eski evimde. O zaman biraz donmalar yaşıyordum PS Now'da. Yalan söylemeyeyim ama oyunumu etkiliyor muydu? Hayır. Hayır. Yani 8-10 megabitle bitirdim The Last of Us'ı. İlk bitirdiğim zaman. O yüzden onu da aklınızda bulundurun. Ama tabii 20 megabit üstü Cloud Gaming'lerde iyidir. Ya 50 megabit, 100 megabit tadından yenmez. Naughty Dog. Bakalım. Şimdi buna da hemen bir hızlıca bakalım. <clears throat> Efsane müziğimiz de geldi. Hemen şu continue diyeyim. Ya gerçekten Cloud hayatımızın bir parçası olacak. Hala Türkiye'de çok bilinmiyor. Dünyada da aslında çok fazla bilinmiyor ama bilinecek.
Jimmy, stay back! Jimmy, I am warning you.
Yani görüntü kalitesi mükemmel. Yani şu an kayda ne kadar yansıyor bilmiyorum ama
You shot him.
Sarah,
I saw him this morning.
listen to me. There is something bad going on.
yani şu anda çok iyi.
And we have got to get out of here. Do you understand me?
Yeah.
Tommy, come on. Come on.
Hadi Tony amcanın yanına git. Hadi bakalım.
Where the hell you been?
You have any idea what's going on out there?
Bu arada mükemmel bir oyun The Last of Us.
I got some notion.
Yani 1'de 2'de.
Holy shit.
Ya 2 hakkında çok konuşuldu
You got blood all over you.
They're not. Let's just get out of here.
ama 1'de 2'de efsane oyunlar.
They said half the people in the city lost their minds.
Onu da söyleyeyim yani.
Just please go.
Call it parasite or something.
Ne diyor? L2 ile diyor yakından bakabilirsin diyor. Her tarafa bakabilirsin diyor.
You gonna tell me what happened?
Later.
Hey, Sarah.
<clears throat> Hay canım.
How you holding up, honey?
I'm fine.
Yani bunu da görmüş olduğunuz akıyor.
You hear what's on the radio?
Yeah, sure thing.
Oyunlarda hiçbir sıkıntı yok. Yani şu an PlayStation bağlı gibi çok rahatlıkla oynuyorsunuz.
No cell phone. No radio.
Ya ki ben PlayStation'dan da oyun oynadığım için biliyorum.
We're doing great. Minute newsman wouldn't shut up.
Abi gerçekten farkı yok.
He said we can go.
Ciddi söylüyorum, farkı yok yani.
He said, Army's put up roadblocks on the highway.
Ama
No getting into Travis County.
şöyle, tamam şu kadar yeter herhalde. Şöyle söyleyeyim size. Şundan da çıkayım. Son şeylerimi de söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, bana hani şunda çalışır mı, burada çalışır mı, şu internetle çalışır mı, böyle çalışır mı denemeden bilemezsiniz. Mecburen eğer deneme süresi yoksa herhangi bir cloud gaming'in oynamak istiyorsanız, oyun için yanıp tutuşuyorsanız mecbursunuz ödeme yapmaya. Yani çalışıp çalışmadığını da bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi ben bilemem çünkü hani çalışır mı, çalışmaz mı? Bunda bir hemfikir olalım. Mecburen denemek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Ben de ilk PS Now'ı alırken cidden dedim ki bittik. Eğer bu redeem kodu kabul etmezse, banlarsa gitti para demiştim ki o zaman da dolar düşüktü. 60 liraya falan almıştım herhalde. 62 liraya mı almıştım? Öyle bir şey almıştım bir aylığını. Ya o yüzden denemeden bilemezsiniz canlarım ciğerlerim. Yeni videolar efsane olacak. Bu video da güzel oldu. Yani PS Plus'ı merak edenler için mükemmel oldu. Alıp kullanabilirsiniz ki ben bir oyunu bekliyorum. O oyun gelsin. Çünkü ben buradaki oyunları hemen hemen oynadım. Oynamayan varsa bu bir nimet. Onu söyleyeyim. Bu da iyi oldu bu video. Şimdi önemli olan bir videomuz var. İnşallah hani sürekli bana soruyorlardı. Var mı var mı? Şimdi spoiler da olmasın toplantıdan önce. Artık var herhalde. O yüzden sizleri seviyorum. Cansınız, ciğersiniz. Yorumlarınız kalp bırakıyorum zaten. Cevaplamaya çalışıyorum. Beğenileriniz çok çok benim hoşuma gidiyor. Abone olursanız da çok sevinirim. Cloud Gaming candır, gerisi heyecandır. Sizleri çok çok öpüyor, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Hoşça kalın.